Arkadaşlar videomuza geçmeden önce sizlere ufak bir duyurum var. İki kişiye iki ikon paket çekilişimiz devam ediyor. Katılmak için kanalımıza abone olacaksınız, video like atacaksınız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, video like atarsanız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak dediğim gibi kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. Çekilişimiz yirmi Haziran'da YouTube hikaye kısmından açıklanacaktır. O zaman laf fazla uzatmadan hemen videomuza geçelim. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir efsane bir bilgilendirme videosuyla, gameplay videosuyla, maç videosuyla beraber karşınızdayım. Arkadaşlar, krallar, kardeşlerim, hepiniz kanalıma, videoma hoş geldiniz. Cansınız, kralsınız. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Türkiye'de, dünyada bir ilki gerçekleştiriyoruz. Arkadaşlar büyük bir yamayı sizlere tanıtacağım. Arkadaşlar Pele ile, Brezilyalı Ronaldo ile, Kaleci Yasin ile efsane maçları göstereceğim sizlere. Ve bu maç, yani bu yamayı sizlere detaylı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Arkadaşlar nasıl sizler de kurabilirsiniz, nasıl e, telefonunuza yani uygulamanıza PES Mobile nasıl yapabilirsiniz detaylı bir şekilde şimdi anlatacağım. Arkadaşlar öncelikle e, Brezilyalı Ronaldo'nun maçına geçmeden önce e, bu e, ben de bu videoyu sizlerle beraber izleyeceğim. iki üç dakikalık video, iki üç yani iki üç kere sarabilir, bunu söyleyeyim. Arkadaşlar öncelikle iki, iki kardeşimizi iki ikon paket çekilişimiz devam ediyor. Çekilişimize katılmak için ne yapacaksınız? Samet Aydoğan kanalına, yani bu kanala abone olacaksınız. Video like atacaksınız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Çekilişimiz yirmi Haziran'da YouTube hikaye kısmından açıklanacaktır. Dediğim gibi çekilişimize katılmak için Samet Aydoğan kanalına, yani bu kanala abone olacaksınız, video like atacaksınız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, video like atarsanız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok alır. O zaman laf fazla uzatmadan hemen maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar, şöyle görüyorsunuz, Pele'den müthiş bir vuruş ve az farkla dışarıda. Ronaldo, işte arkadaşlar Brezilyalı Ronaldo'dan efsane bir enfes bir vuruş. Pele var, Ronaldo var Brezilyalı. dört tane Zidane var. Ee, görüyorsunuz arkadaşlar, öncelikle bir yamayı tanıtalım. Brezilyalı Ronaldo'yu e, gizli forvet e, ve santraforda Pele, sağ tarafta Maradona, orta sahada Zidane olması lazım. Aynen. Pele'yi görüyorsunuz abi, kart tasarımları falan ben beğendim. Çok efsane olmuş. Sizler de yorumlar kısmında belirtin. Sizce bu yama nasıl? Ee, yama olması lazım. Çünkü oyuna eklenmedi. Biliyor <laughs> yani oyuna eklenmedi. Ee, şimdi aklımda bir soru daha var. Şimdi ben bu videoyu bulduğumda, şimdi montaj da olabilir. Bunun arasında büyük bir ihtimal yama, çünkü böyle büyük bir montaj yapılması imkansız gibi bir şey. Ee, Şöyle baktığımızda da göreceksiniz zaten. Bu yamayı nasıl yapıldığına dair detaylı bir bilgilendirme videosu istiyorsun, istiyor musunuz, istemiyor musunuz? Yorumlar kısmında lütfen belirtin. Ne kadar çok istek, talep olursa ona göre, ona göre de bir bilgilendirme videosu yapacağım arkadaşlar. Zidane'ı görüyorsunuz abi ya. Vallahi cidden Brezilyalı Ronaldo ile, Zidane ile, Pele ile, Maradona ile oynamayı ben de cidden çok isterdim. Platini görüyorsunuz arkadaşlar ve son olarak da şey göreceksiniz. Kaleci Yasin'i. Hemen onu da geçelim. Öncelikle oyuncuları tanıtıyor. Ben becerilerini falan çok beğendim. Sizler de arkadaşlar yorumlar kısmında belirtin. Mesela atıyorum şu becerisi değil de farklı bir oyuncu olsaydı daha iyi olurdu. Mesela e, şu an görüyorsunuz mesela kaleci farkındalığı birazcık daha iyi olsaydı daha iyi olurdu diyebilirsiniz. Böyle yorum yapabilirsiniz e, yorumlarda. Şimdi ufaktan bir maçımıza geçelim. Bu arada arkadaşlar e, akşama doğru da efsane bir bilgilendirme videosu daha gelecek arkadaşlar. Bedavadan MyClub parası nasıl kazanabilirsiniz? Bunu göstereceğim sizlere. E, şöyle veyahut da arkadaşlar P E S iki bin yirmi iki hakkında müthiş bir gelişme oldu. Bununla alakalı da bir bilgilendirme videosu gelecek. Büyük ihtimalle bu ikisi arasında efsane bir video gelecek arkadaşlar. Bugün iki tane video atmayı planlıyorum. Dediğim gibi pusuda kalın. Pele! Hadi be Pele. Vallahi oradan ben vururdum. <laughs> Dediğim gibi de müthiş bir gol attı Brezilyalı yıldız Pele. Brezilyalı yıldız Ronaldo'dan da müthiş bir vuruş geldi. Vallahi cidden zaten Pele en çok istediğim oyunculardan bir tanesi ve şu an Brezilyalı Ronaldo'yu da çok istiyorum. Vallahi cidden Zidane da olur, kaleciyi de isterim, Platini de isterim. Yani farklı isimleri de oynamak isterdim. Sizler de yorumlar kısmında belirtin. Brezilya Ronaldo'nun cidden görseli falan çok güzel olmuş. Aynı şekilde Pele'ninki de ve Maradona'yı zaten biliyorsunuz oyunda var. Onu da yapmışlar. Abi şu görsele var ya, her şeyimi verirdim diyormuşum. Vallahi cidden Brezilyalı yıldızlarla oynamayı ben de çok seviyorum. Yani Brezilya'dan müthiş oyuncular çıkıyor. Ve şu an günümüzde oynayan Neymar gibi, Marcelo gibi efsane isimler de var. Ronaldo'nun özellikleri de kendisi kadar efsane. Brezilyalı Ronaldo. <laughs> Cristiano Ronaldo ile de karıştırmayalım. Ee, ikisinin yani şu an oyunda aynen. O Cristiano Ronaldo direktmen yazılı. Bu Ronaldo diye yazılı. Nazario Ronaldo.
Abi bu var ya, bunun linkini falan bir bulabilsem çok araştıracağım arkadaşlar. Yoğun bir istek gelirse inanın bulabileceğime eminim. Yani ben de sizlere ufaktan bir artık bununla alakalı bir bilgilendirme videosu, dediğim gibi yoğun bir istek gelirse yapmayı düşünüyorum. Ama tabii ki de sizin isteğinize bağlı, like sayınıza, yani like atmanıza ve yorumlarda belirtmenize bağlı arkadaşlar. Ne kadar çok kardeşimiz like atarsa ve yorumlar kısmında belirtirse ona göre çekmeyi planlıyorum. Cafu, Maradona, Zidane, Vieira, Ronaldinho, Ronaldo ve Pele'ye bıraktı. Pele'den güzel bir gol gelmedi. Orayı kesmişler. Ronaldo Nazario, Ronaldo Nazario. Pele ve bitirici şuturu, şutuyla, bitiriciliğiyle müthiş bir gol atıyor. Pele'den Ronaldo uzaklardan. Kaleci güzel. Pele de Pele, ben oradan vururdum daha önce dediğim gibi. Ama Pele affetmiyor. Brezilyalı yıldız Pele. Vallahi cidden bravo bravo bravo. Ronaldo vur abi. Aynen işte böyle. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. İnşallah beğenmişsinizdir. Ufaktan hem sizleri bilgilendirme e, açısından hem de sizlere böyle yamayı tanıttım. E, zaten iki üç dakikalık bir video. Birkaç tane dediğim gibi sarmış olabilir. Yani beğendiğiniz noktaları ve beğenmediğiniz noktaları yorumlar kısmında belirtin yama ile ilgili. Pek fazla da denilecek bir şey yok herhalde yama ile alakalı. Ama dediğim gibi e, sizlerin de yorumu benim için çok önemli. Şöyle son kez bir daha bakalım. Abi efsane ya. Vallahi cidden efsane. Ronaldo'ya zaten diyecek bir şey yok, Brezilyalı. O oyun ya FIFA'da var herhalde ya. Pek fazla FIFA oynamadığımdan dolayı bilemiyorum. FIFA'ya da pek fazla da değinmek istemiyorum. Aramızda belki oynayanlar vardır. Onlar benden daha iyi biliyordur. Oynayanlar varsa FIFA'da Ronaldo var mı yok mu lütfen belirtin. Büyük ihtimalle var. Yani ben var diye biliyorum. Ama olmayabilir. Yani Brezilyalı Ronaldo açısından. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. İnşallah beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videomuza like atarak ve hala kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri açarak bizlere en büyük desteği vermiş olursunuz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Cansınız, kralsınız. Bay bay.